2023 yapay zekanın çok fazla konuşulduğu ve hatta bu konuşmaların birazcık daha son zamanlarda dozajının da arttığı bir sene oldu. Çünkü ciddi bir farkındalık insanlarda ve şirketlerde yapay zekanın kullanımıyla alakalı bir rüzgara kapılma durumu söz konusuydu. 2024'te ne olacak? Tabii bu devam edecek ama bunun daha spesifik bir şekilde devam edeceğini ve taşların birazcık daha yerine oturacağını düşünüyorum ben. Mesela Google'ın Gemini atağı çok önemliydi. Bunun dışında Amazon'un bir takım çalışmaları olduğunu biliyoruz. Öte yandan zaten OpenAI'ın ChatGPT tarafıyla birçok noktada pazarı domine ettiğinin de farkındayız. Haliyle de yeni araçların da kullanılacak olması, özellikle video, teksten video, teksten imaja gibi şeylerin de daha fazla konuşulacağı, trendlerin de daha fazla konuşulacağını da tahmin etmek mümkün. Dolayısıyla 2024'ün en önemli çıktıları veya en önemli hazırlığı yine yapay zeka tarafında olmalı diye düşünüyorum. Ama herkesin tahmin ettiği bir şeyle alakalı karşınıza çıkıp da bir video çekmek bana yakışmaz tabii ki. Spesifik olarak adımlardan bahsetmem gerekiyor. KOBİ'ler, büyük ölçekli firmalar, mikro işletmeler yapay zekayı işlerine nasıl entegre edebilirler? Bu konuyla alakalı yorumlarım olacak. Hatırlayanlar vardır. Endüstri 4.0 çok fazla zikredilmeye başlandığında hemen başka bir kelime, başka bir terim zikrediliyordu bununla birlikte. O da IoT, Internet of Things. Bu kelimenin getirdiği yeni bir akım, yeni bir trend de söz konusuydu. Hatta wearable teknoloji, yani giyilebilir teknolojilerden de bahsetmiştik. Fakat zemin mi hazır değildi yoksa trendler biraz fazla mı hızlı ilerlemişti bilinmez. Çok fazla zikredilmeye devam etmedi. Yapay zekada ise durum birazcık daha farklı. Endüstri 4.0'daki o dijital dönüşüm, IoT gibi terimlerin daha fazla konuşulduğu bir dönemden sonra bir durulma bekliyor muyuz biz aynı şekilde? Hayır, beklemiyoruz. Çünkü yapay zeka internetin hayatımıza girmesi gibi, datanın hayatımıza girmesi gibi önemli bir gelişme. Dolayısıyla da aslında dijital dönüşümün AI transformation'a, yani yapay zeka dönüşümüne evrilmesi durumu söz konusu. 2024'ün yapay zekanın senesi olacağını söylemek çok basit bir yorum olur ama yapay zeka dönüşümü kelimesini daha fazla duyacağımız bir yıl olacak işletmeler bazında, kurumlar ve sistemler bazında. Yapay zeka dönüşümüyle neyi kastediyorum? Aslına bakarsanız yapay zeka dönüşümüyle bahsettiğimiz şey dijital dönüşümünün bir tık ötesinde bir hamle. O da şu, evet bazı paperwork dediğimiz kağıt işlerimizi dijitalleştirdik. Evet, bazı konularla alakalı fiziksel aktivitelerdense online'da ya da mobilde yapılan aktivitelere geçmeye başladık. Bunlardaki gelişmeler sistemlerin veri üretmesi anlamına geliyordu. Üretilen verilerin stoklanmasıyla alakalı, üretilen verilerin işlenmesiyle alakalı da bir problem var ki yapay zekadan sonra aslında biz bulut teknolojilerini çok daha fazla konuşur olacağız. İşte bu sebepten dolayı bulut teknolojisini çok fazla konuştuğumuz bir 2024'te bizi bekliyor. Hemen bu parantezi kapattıktan sonra devam edeyim. Dijital dönüşümden bir sonraki aşamada şirketlerin dönüp şu soruyu sorduklarını da gördük. Evet, dijital dönüşümümüzü tamamladık. Bundan sonra dijital dönüşüm sadece bize kullanıcı deneyimi veya kolaylık mı sağlayacak? Hayır. Para da sağlayacak. Hayır.
Gelir modellerinde çeşitlilik de sağlayacak. Karlılığı arttırmayı da sağlayacak. Ama nasıl? İşte bu nasıl noktasında yapay zeka mevcuttaki dijitalleşmiş veriyi kullanarak daha anlamlandırılabilir, daha zenginleştirilebilir veri setleriyle size kolaylıklar ve bununla birlikte yeni gelir kaynakları da sunmaya başlayacak diyebilirim. İşte bu yüzden dijital dönüşümün bir sonraki aşaması yapay zeka dönüşümü olacak. Tabii buradan tersine bir mühendislik yaparak şunu da söylemek mümkün. Yapay zeka dönüşümüyle alakalı adım atmak isteyen kişilerin dijital dönüşümünü tamamlamış olması da gerekiyor. Şimdi dijital olmayan bir sistemin içerisine yapay zeka unsurunu eklediğinizde en basit manada kendi veri setinizi kullanamazsınız. Kendi veri setlerinizi kullanmaya başladığınız takdirde işte o zaman yapay zeka dönüşümünden bahsetmeniz mümkün. Hani bu videoyu izleyen mikro ölçekli veya büyük ölçekli işletmeler bu konuyu mutlaka dikkate almalı. Dijital dönüşümünüzü tamamlamadan yapay zeka dönüşümüne geçmeniz çok kritik ve bence riskli de olabilir. Bu konuyu önemsemenizi öneririm. Mesela buna bir örnek vererek aslında birazcık daha açıklayıcı bir hale getirelim. Benim derslerimde de anlattığım çok manidar ve artık bana göre çok basitleşmiş bir konu olan pazarlama pikselleriyle veri setleri oluşturmak ve bu veri setlerini de dijital varlıklarınıza entegre etmek. Nelerdir bunlar? Web siteniz, mobil siteniz, landing page'leriniz veya mobil uygulamanız veya bir takım farklı forum veya platform dediğimiz dijital varlıklarınız aslında sizin kullanıcı verisini veya müşteri verisini ya da tedarikçi verisini ya da insan kaynakları departmanı için çalışan verisini takip edebildiğiniz davranış verisi olabilir, kişisel veri olabilir, transaction dediğimiz işlem verisi olabilir. Birçok veriyi takip edebildiğiniz pazarlama piksellerini entegre etmeniz en basit dijital dönüşüm eylemlerinden bir tanesidir. Örneğin bu entegrasyonu sağladığınızda yapay zeka bir sonraki aşamada size şunları söyleyebilir. Elimdeki veri setlerine göre kullanıcıların %X oranında demografik verilerine baktığımda şu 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 sonuçlarla karşılaştım. Dolayısıyla bir sonraki aşamada bu kullanıcılara bu ürünleri de tavsiye edebilirsin deyip size product recommendation, yani ürün önermesi bulunabilir. Hatta AI product recommendation diye, yani yapay zeka tabanlı ürün önerme sistemleri diye birçok farklı startup da var günümüzde. Dikkat ettiyseniz örneğimizde de olduğu gibi önce dijitalden veri üretmeye ve bu veri setlerini anlamlı bir hale getirmeye çalışmanız, ardından yapay zeka ile anlamlandırılmış veriden daha fazla karlılık elde etmeniz ya da yeni satış kanalları oluşturmanız aslında olması gereken silsilenin sıralaması budur. Benim KOBİ'lere tavsiye ettiğim sıralama tam olarak böyle. Bu örnekten hemen parantezimizi tekrar açarak bulut teknolojilerine girmek istiyorum. Çünkü üretilen veri sayısı dijitalleşmeyle birlikte daha da fazla olacak ve olmaya da başladı. Bununla birlikte de kullanıcıların verisi, müşterilerin verisi veya elinizdeki herhangi bir varlığın, dijital varlığın verisi derken elinizdeki datanın ne kadar büyük bir data olmaya doğru gittiğini, dolayısıyla big data ile alakalı daha fazla ihtiyaçların olduğunu ve daha fazla konuşulacağı, haliyle de bulut depolama alanlarına daha fazla ihtiyaçların olacağı bir 2024'ten de bahsetmemiz mümkün. Tam bu Noktada bireysel de bazı ihtiyaçların söz konusu olacağını ve 2024'ün bireyler içinde, son kullanıcı içinde bulut teknolojilerine birazcık daha ısınma ve bunları kullanmakla alakalı önemli bir fırsat yılı olduğunu da söylemek mümkün. Çünkü telefonlarımızda da bilgisayarlarımızda da aslında son kullanıcı olarak bizler biraz fazla yer kaplamaya başladık. Hep daha fazla kaliteli videolar çekelim, daha çok fotoğraf çekelim. Çektiğimiz fotoğraflar arasında veya videolar arasında seçim yapamaz hale geldiğimizde tamam hepsini tutalım gibi bir takım kullanıcı davranışları sergiliyoruz. Dolayısıyla da bu aslında bizim ihtiyaçlarımız tarafında da bizi yeni teknolojilere ısınmaya itecek diyebilirim. Böyle bir anekdotu da paylaşmış olalım. Yapay zekanın, yapay zeka dönüşümünün firmalar için özellikle de yapay zekaya adaptasyon noktasındaki zorlukların nasıl aşılacağını konuşacağımız bir 2024 bizleri bekliyor. Bunların çıktısı olarak da bol bol bulut teknolojilerinden de bahsedeceğimizi söylememiz mümkün. Tabii bununla birlikte de kullanıcıların davranışlarında da bir takım değişiklikler ben tahmin ediyorum. Kullanıcı davranışlarındaki değişiklikler de birazcık daha fazla içerikleri veya tüketicilerin beklentilerini yapay zeka ile harmanladığımız veya yapay zeka odaklı girişimlerle harmanladığımız bir 2024 senesi olacak gibi duruyor. Tabii 2024 ile alakalı pazarlama dünyası için tahminlerde bulunmak çok basit. Bizim için önceki senelere bakıp, yaşanmışlıklara bakıp bir tahminde bulunmak işin kolay tarafı. İşin zor tarafı ise özellikle Türkiye için ekonomik şartlara uyum ve ekonomik adaptasyon. Bu anlamda da benim sadece umutlu olduğum bazı konular var. Umuyorum herkes için sağlıklı, huzurlu, mutlu, keyifli bir yıl olur. Ben şimdiden herkese iyi seneler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu yıllar.